Arkadaşlar selam. Şimdi size birini göstereceğim. Dur şöyle kendimi göstermeyeyim. Ya şunun tipine baksanıza ya. Civciv aldım. Tik tik. Tik tik. Kendi yüzümü göstermeyeceğim bu arada. Böyle. Gelme lan. Hadi gel. Hadi gel Yumuş, gidiyoruz. Hadi Yumuş gel gidiyoruz. Kapıya dayanma. Kapıya şey yapma. Yumuş hadi gel gidiyoruz. Gelecek mi? Hadi Yumuş, arada Yumo diyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çok kısa yapacağız çünkü Yumuş için. Yumuş'un tipine bak değil ya. Gel buraya. Ha geliyor. Hadi gel. Anne o bana gelecek, ben geriye çekileceğim çünkü daha çok gelsin diye. Hadi gel. Yumuş hadi gel. Yumuş bize gel. Yumuş bize gel. Tipe bak. Deli oğlan. Biraz daha yürüsün sonra şey yapacağım. Neydi ismi? Bir de çok uyuyor ya. Aşırı fazla uyuyor. Daha bebek çünkü. Daha bebek. <laughs> Düştü. Biz buraya oturalım, o bize gelsin. Değil mi Yumuş? Hadi Yumuş. Yumuş gel. Gelecek mi? Gel. İşte geliyor. Hep de ben de burada şey. Lan dur, sakın ol. Sakın ol lan. Hadi gel. Neyse tamam. Bu videoyu buraya kadar yapacağım. Bu da sakinleşsin bir. Bu videoyu da buraya kadar yapacağım. Hadi kendinize iyi bakın.